Alperen burada. Alperen de geldi. <laughs> Nerede oğlum? Bir dakika arkadaşlar, şeyi kapayım. Aramaları reddedeceğim. Arkadaşlar, Alperen biraz utanıyor. Utangaçlığı var. Olabilir. Ama bundan sonra arkadaşlar Efe'yi dövme edeceğiz. Çünkü çok pis sövdü bize, değil mi kanka? Alperen dövmezse ben halledeceğim o Efe'yi. Bakalım. PES hakkında ne düşünüyorsun kanka?
Güzel düşünüyorum.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Bir dakika arkadaşlar ya. Hala sıfır kişi.
Canlı yayın başladı.
Başladım ya. Yanında Alperen var ama telefonu almadı. Kanka, sen kanalını 50 aboneden üstü yaptın mı canlı yapabiliyor musun?
Biliyorum. Benim
Ortak canlı yayın yaparız belki YouTube'da.
Oğlum benim kaç abonem vardı?
30. Ya arkadaşlar, kahvedeyiz, o kadar ses olacak yani.
Sanki yazıyor böyle. <laughs>
Ne yapalım? Kahvedeyiz arkadaşlar.
Allah.
Kahveci abi gelirse mikrofonu kapamak zorunda kalacağım. Benim kadro böyle kanka. 101'lik Mbappe aldım. Bekle dur, ben göstereyim. Bak, canlı yayındayız. Di Maria var. Lewandowski var. Yükselttik.
Bu kim ama?
Kaleci Onana yedekte.
Bir dakika.
Rüdiger. Kanka. Yanımda Alperen var. Çok iyi biliyor benden pesi vallahi, o kadar çok iyi biliyor. Şimdi maçı açalım. Şimdi kaç kişi var kanka, bir bakalım mı? Sıfır. Bir kişi girdi. Kesin o salak Efe girmiştir. Arkadaşlar Alperen de şu an telefonu almadı ama onunla oynayacağız, kahvedeyiz. Akşama da top oynayacağız. Videosu gelir.
Kale de yapıyoruz. Ay bak, ilk başta kale yapma videosunu çekelim.
Öyle olur.
Ondan sonra şut çekme videosu çekelim.
Bak kesin salak Efe girdi bak. Yüzde bak 99.
Bakabiliyorsun. Ne?
Biliyorum kanka. Çünkü mal bir kere He kanka dur.
Eren oynayacağım mı? <laughs>
Mal yüzünden yenileceğiz ya arkadaşlar.
Sen ver, ben oynayayım.
Ben oynarım kanka, ben herkes yenerim. Ben Efe'yi yenmiş adamım. Değil mi kanka?
Evet.
Bak Alperen bile doğru diyor bak. Alperen bile doğru diyor. Helal olsun kanka. Bak 5 kişi girdi. Ben ya bak <laughs> kuru kafa İskender'i yenmiş adam. Alperen'i de çok seviyorum. Adamın dibidir. Hı? Ye be kanka be. Allah Allah yani. Sen bak şimdi.
İki kişi girdi.
Kim? Berke girmiş.
Berke ile işte Efe. Ben Berke'ye kızmıyorum artık.
Berke iyi olur. Berke hepsi almış yani.
Ya bak Berke'ye önceden biraz kızıyordum. Sataşıyordu ama Berke'yi şu an hiç seviyorum yani. Çok seviyorum. Hiçbir şey yapmıyor yani. Ama kuru kafa hem bot basıyor kanalına hem de benimle ilgili şeyler söylüyor değil mi kanka? Bak 7 kişi var canlıya söyle.
Oha. Şüş.
Hem bot basıyor kuru kafa. Ama kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kahveci abi. 3 kişi. Şimdi kesin Mal Efe girecek PES'e istek atacak. Geçen öyle yaptı çünkü. Alperen sensin kanka. Oblak. Kaleci Oblak. Arkadaşlar şu kaleciyle bakalım bir gol atmaya çalışalım. Terste kendini atabileceğiz mi acaba?
Çıkarma.
Çıkartırım kanka, ben geçen attım. Aha at. Anam.
Ben şey yap.
Koş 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 lan.
Kaleciyi forvete koy. Diğer yedek kaleciyi kaleye koy. Öyle olur.
Ondan sonra kanka düşsün geri.
Aa. Geri çevirirsin gerizekalı.
Uğraşamam.
Kanka iki tane şey koyacaksın hemen gerizekalı.
Messi'ye dışarı. 5 kişi. Arkadaşlar yorum atın ya. Akşama şey gelsin kanka. Kare yapma. Üstü nasıl olacak üstü? Messi'ye sarı kart. Üstünü boş ver ya. Eldivenleri alacağız arkadaşlar.
Aldık ya bizim evde.
Bir tane top var bende. Köpek sağ olsun. Fransız Bulldog var bizde.
Çok takılı ya.
Maşallah kanka. O köpek çok akıllı. Geçen topu verdim zıplıyor. Ciddiyim ben, böyle zıplıyor oynuyor. Ağzı yapıyor.
İyi kaleci.
Vallahi bizden iyi kalecidir galiba.
Hadi oğlum Muslera'dan
Yok oğlum. Ama koşu olarak köpek daha hızlı koşar.
Yok lan.
Köpekler daha hızlı koşuyor oğlum.
Sağdan koşan koşar.
Biz köpekten hızlı koşamayız mesela değil mi?
Hüseyin Bolt musun oğlum?
Ne? Hüseyin Bolt. He, futbolcu mu?
Hüseyin Bolt futbolcu mu?
Ne bileyim oğlum ben bakmıyorum ki Hüseyin Bolt mod ne o ama. Durun arkadaşlar.
Kaç kaç?
2-0 ben öndeyim.
Oğlum bunun acısı çıktı lan.
Bak.
Hı.
Arkadaşlar Alperen de ben de yeniyorum Efe kuru kafayı değil mi kanka? Şimdi adınla hitap etmeyeyim.
Evet.
Ezik birisi değil mi kanka? Şimdi bak canlı söyle.
Evet.
Yani bak Alperen bile ezik diyorsa ben bir şey demeyeceğim aga. Alperen bile ona ezik diyor yani. Bir kişi like atmış bu arada.
Kim atmış? Diyeceğim de gözükmüyor.
Bilmiyorum.
Instagram olsa gözüküyor.
İşte kuru kafa böyle arkadaşlar. Çok kıskanç birisi. Yok Anıl Teril yapmış. Otururken Anıl Teri atılır mı şimdi? Sen söyle kanka. İş yaparak Anıl Teri atılır bir kere. Otururken hiç kimse Anıl Teri atamaz.
O oynarken ben işte.
Ha, oyundayken ben oyuncuları nasıl yükseltiyorum? Hepsini parayla yükseltmiyorum ki. Ben de şey yapmıyorum. Ama Messi falan paralı arkadaşlar. Messi o kaleci Ter Stegen. Oğlum para yatırıyorum oyuna. Herkes yatırıyor.
Ben yatırayım.
E ne yapayım?
Ben mal mıyım?
Remzi Kamalak yatırıyor.
Efe yatırdım lan.
Efe mi? Aman onda kartım var. Alsa da soyarlar onu. Şifre.
Ben abim kartı yüklemiştim.
Kanka sen de kart al bir tane sana alalım.
Yok lan var evde. Ben abim kartını kullanıyorum. Ondan sonra yeni kart aldım.
Ben bak şey yapacağım kanka. Bir yüklü miktarda şey para yatıracağım, o coin'den alacağım. Hem o Vinicius çıkarmaya çalışacağım hem Süper Lig'in oyuncudan çıkarmaya.
Kanka bak en az oyuna 20 bin lira yatırırsan
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak o Süper Lig'in şeyinde Livakovic var ya 99'luk paralı.
yüzlük oluyor.
Ha işte 103'lük. Oyu o çıkarsa bana 103'lük koyuyorum kaleciyi, oyu çok iyi olur Ter Stegen'den bile.
Muslera alsana ya.
Muslera'nın şeyi mi var, paketi mi var? Mert Günok'un paketi olsa daha iyi olur.
Var. Kanka bak. Yanlış anlama. Merkin o bak ne kanka ya.
Şimdi arkadaşlar bu bir dakika arkadaşlar, şimdi bu canlı yayından sonra birisini dövme açacağız. Adını söyleme kanka. Ortağı yaptı Mbappe.
K ile başlıyor.
K ile.
K ile başlıyor.
Aynen arkadaşlar, çünkü o bize hep öyle şöyle.
G. K K aynen.
Aynen kanka. Hep öyle mal mal şeyler yapıyorlar arkadaşlar, yap. Kuruk.
Eren'e bir
Evet sövmüş.
sövmüş var ya, ana bacı ana avradı.
Onun ben anasının şimdi canlı yayındayız arkadaşlar.
Ağzına nimet atsana.
Arkadaşlar ben iyi bir saygılı bir yaparsam sövmem ama iyi daha sövdürüyorlar yani. Değil mi? Kanka sen bileceksin öyle şeyleri. Bak şimdi sikerim bak. Beren al şunu at çöpe.
Şuraya atacağım dur.
Oha 15 kişi girdi. Di Maria'yı sokacağım.
Anan takip ediyor mu?
He?
Anan takip ediyor mu?
Seni takip ediyor. Şimdi bak kanka bak.
O anneni küfür etmedi ki. Baban takip ediyor.
E tabi takip ediyor.
Baban.
Evet. Bu ha, dur Di Maria'yı şuraya sokayım. <laughs>
Koltuğunu değiştirsene.
Hı?
Bekle. Şeye git.
İki kişi like atmış.
Dur dur.
Niye? Dur be.
Bekle.
Ne yapacaksın oğlum?
Bir şey göstereyim. Gizli.
Boş ver oğlum. Mesela Alperen bile ben bile kuru kafayı rahatlıkla yeniliyoruz. Hiç böyle ayağımın üstlerine koyarım ayağımı. Alırım şöyle bir tane enerji içeceği. Tek elimle yenerim yani kuru kafayı o kadar derece değil mi kanka?
Evet kanka.
Alperen bile yenmişti bir ara. Değil mi?
Evet. Kuru kafa basit.
Basit oğlum. Bebe bebe. Bebek. Kuru kafa. 3 kişi beğenmiş oha.
Biz E ile başlayan birini döveceğiz.
Aynen. Belki Kerem olabilir belki.
Kerem E ile mi başlıyor? Geri zekalı.
İçinde var yani kanka.
Belki olabilir. Belki.
Ama kuru kafa bot bastı kendi kanalına.
Ne kadar bastı?
400 falan.
E benim nikah kanka.
Sen onun kuru kafa İskender var ya kanalı. Full bot.
Kaç takipçisi var?
430 mu neydi? Hepsini bot bastı.
30'u normal.
YT Surprise diye bir şeyden bastı.
Surprise modu.
Bu yeni aldığım Mbappe ile çok iyi bir gol atıyorum. Onu forvete mi? Santrafor'a mı koymuştum? Neye koymuştum?
Oğlum Efe Allah'tan Instagram bot basmıyor ya.
Aa vallahi Instagram'a bot basana ya, ondan belli olmaz.
Oğlum çok basit. Instagram bot basma işleri.
Ben onu zaten takibini bıraktım ki kanka.
Aa, ben bırakmam.
Aynen. Ben bıraktım.
Hemen kişi olsan da bırakmam. Çok, yani çok aşırı kavga edersek bırakırım.
Ben bırakırım. Ben hayatta konuşmam onunla ama döveceğiz onu. Bize ne? Bulaşmasın.
Söyleyeyim.
Söyleyeyim Allah Allah.
Saklanacak şimdi korkak.
He, arkadaşlar dedim mi gibi saklanıyor. O kadar korkak ki karı mı desem kız mı desem ama kanka kız gibi evde oturuyor sanki dışarı çıkıyor değil mi kanka? Doğru değil mi?
Ha?
Kız gibi evde oturuyor kuru kafa İskender. Kızlar bile evde oturuyor.
Kızlar niye laf attı şimdi? Elif'ime laf attı. <laughs> Mesela.
Kanka Efe'ye diyorum Efe'ye. İki kişi var. Dört kişi beğenmiş.
Aga 15 kilo 2 kişi işte. Efe'ye belki de.
Kim o? Elif.
Aa sana ne ya? Ne oldu?
Sweet.
Ha ghosting yaparsan şimdi o normaldir. Onu o.
Ben sanki senin şeyini şimdi yaptım kanka.
Hı?
Sen böyle video çek, ben de senin şeyini yapacağım ya. Efe zaten kız gibi içeriden çıktı yok. Çıksa da böyle çamaşır serer. Görüyorsun yani arkadaşlar, çamaşır, bulaşık yıkar.
Ne yapıyor?
Valla öyle o kadar yani. Çamaşırdan başka bir şey yapmaz.
Ne yapıyor?
Değil mi kanka yani?
Aha.
Ütü yapar. Etek giyer.
<laughs>
<laughs>
Büyük laf geldi Eren'de. Eren sağ 90 gol çekiyor Efe.
Kanka. Kanka. Kanka bu arada var ya, ne yap söyleyeyim mi? Bu canlı yayını paylaş YouTube'una. Herkese yayılsın. Oyuncu Eren Kuru Kafa İskender hakkında ağır konuştu. Öyle tamam mı? Yayılsın bu Muhammed. Yay bunu tamam mı? Ay tek göğü oğlum. Kuru kafa.
Benim senin çok farklı yok.
Olsun kanka. İzlerler. Etiketle bizi de. Belki shorts'a at, reels at. Bir şey at. Yayılsın tamam bu. Herkes tüm Türkiye geneline yayılsın. Yani sen benim yanımdasın şu an yani. Onun yanında değilsin değil mi?
Hı hı.
Yani bak Alperen bile yani adam akıllı adam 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 oğlum. Bizden yana yani biz ne yapalım yani çok iyi. Mbappe bak ben kuru kafaya bir ara şöyle bir Mbappe'yle gol çakmıştım ama daha hızlı çakmıştım. Onun kalecisi Ronaldo'ya açtım kanka. Orta sahadan mı çekmiştim? Nereden çekmiştim? 10 tane gol attım lan. Ama turnuvadayım şu an. O turnuvaya yapacağım. Kolaydan zora kadar. Uy! Messi ile sol ayak, Neymar'la kafa.
Ne oldu? Ne oldu? Gol mü?
Bundan sonra bence o kuru kafa kaçmaya yer bulsun. Ben diyorum kanka o kadar. Diyorum bak.
Ben kuru kafayı tek parmağımla döverim.
Tek parmağı döversin tabi oğlum. Kuru kafa ne? Şişkoluktan başka bir şey yaptığı yok.
Ben de şişkoyum.
Oğlum sen o kadar şişko değilsin, abartma kanka yani sen. Neren şişko sen? O gene dersin 70-90 kilo. Maşallah. Maşallah. Bir kişi canlıydı. Kesin o salak Efe.
Belki değil.
O salaktır be. Ben biliyorum. Ama salağın tam önde giden arkadaşlar neden diyorsunuz? Çünkü mal aga mal mal. 4 kişi beğenmiş ama hani kanka mal bak ciddiyim. Günahını almayalım ama yani mal yani. Alperen'le belki gittim PES oynayacağız. Şarjı taktın değil mi telefonu?
Kaleleri kuracağız ya. O zaman takarım, ondan sonra pes atarız.
Ha.
Ondan sonra top oynarız.
Ondan sonra şu gitmeden önce şu salağı dövelim.
Garibandır kanka yapma. <laughs> Şey biliyor musun?
Ama şimdi
Aşkım gariban o.
ağlar şimdi bebek gibi.
O evden çıkar.
Bir ara kanka okulda ağlamıştı.
Aa, bebek mi?
Emirhan bize bir ırmak var ya, ırmaklar. Ona neydi o Mete'yle Mete çok pis şey yaptı o 6. sınıftaki kızlara. Şimdi adını söylemeyeceğim. Ya git amına koyayım. Dur bir dakika. Dur be kanka be. Sonra o dediğim kızlar bir çaktı Efe'ye şöyle arkadaşlar.
Yemin
Çaktı arkadaşlar, şöyle bir tane çaktı. Efe böyle duvara aldı. <laughs> Ağlıyorum. Aman annemi çağırın. Çok ağlıyorum. Bebek gibi ağlıyordu. Ay ben de dedim yapma be ağlama. Büyüdüne bak adam daha olacaksın dedim. Dedim daha adam olacaksın kanka dedim. Ay kanka demedim, adam olacaksın daha Efe yurt sev dedim. Ağlama dedi. Ben ağlıyorum, benim annemi çağırın. Sonra gittik arkadaşlar müdüre, çağırdık annesini. Geldi. Sonra eve gitti ağlayarak. Ya öyle ya, ben boşuna bebek demiyorum böyle insanlara. Ben her şeyin doğrusunu derim değil mi kanka?
Evet kanka.
Bak Alperen bile diyor yani. Hı? Kuru kafa öyle. Kızdan dayak yedin mi kaçmaya yer bulsun anca. Hı? İyi de yaptım kanka. Geçen bana çok pis sövmüştü.
Dövdün mü?
Hı?
Dövdün mü?
Döveceğim.
Sen geçen onu dövmüş.
Aha dövmüştüm kanka. Aa, arkadaşlar dövmüştüm ben ona geçen. Bir tane yumruk çaktım yere serildi. Sonra dedi ki ya yapma dedi, yapma dedi arkadaşlar, yapmayın dedi. Yapma etme dedi. Benim sevgilim var dedi. Daha çocuğum olacak dedi. Yapma dedi. Ben de acıdım şimdi yani, insan olma acınacak. Ama normalde döverdim yani arkadaşlar.
O insan değil ki.
Sahi insan değil ya arkadaşlar, insan değildi. Pardon. Ayıydı. Dedim arkadaşlar ah be yapmayın dedim. Şimdi acıyacağım bunu, kıza ne olacak daha karısı olacak, manitası olacak. Yoksa şimdi manitasının yanına giderse boşar manitası kuru kafayı, ondan yapmadım, acıdım yani.
Ki çocuğu olmaz ki şeyi yok.
Aynen kanka. Ne? Ayı? Tamam.
<laughs> O oluyor. Ayı.
<laughs> Yani kanka. Bak ilk önce senin önüne boz bir ayı çıkarsa ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Döver.
Boz bir ayı.
Ha.
Çıktı mı ne yaparım?
Kaçarım. <laughs>
Boz ayıdan, bunu Efe gibi ayıdan.
Ha döverim.
Herhangi bir domuz çıktı mı ne yaparsın?
Domuzlar dümdüz gidiyor. Bir sola kaydım mı bakkala gider.
<laughs> Düşünsene canlı yayındaymış. Kerem.
Dur o.
Şimdi dövecek gibiydi.
Kerem'e selam olsun.
<laughs> Arkadaşımı dövme şekli.
Ah! Döver beni.
Oo.
Tuvalete sıkıştırdım onu.
Oo.
Ya senin amına korum dedim, siktirdi gitti.
Oo.
Arkadaşlar ben bir saygılı yayıncı olduğum için sövmek istemiyorum ama her şeyi doğru diyorum.
Hı hı.
Bak Alperen arkadaşımız böyle diyor.
Ama bizi seviyorsun lan.
Bir kişi var canında bak. Dövmedi kanka bak Alperen de mi böyle değil mi kanka? Sen de dövecektin, Alperen de dövecekti Efe'yi. Dedi benim çoluğum çocuğum yap. Yapma dedi abi dedi, yapma gözünü yiyeyim gözünü seveyim dedi. Ben de acıdım diyeyim. Hadi bunun çocuğu kızanı var dedim. Öyle. Acım yani kanka, şimdi kızanı var bu ağlar şimdi. Aa benim babamı dövdüler. <laughs>
O kızan kim?
Kanka kızanı var işte. Evlenecek o. Keşke dövseydik deseydi. Beni dövdüler karım.
Kanka enerji içeceği istiyor mu?
Onu. Ne kanka?
Enerji içeceği istiyor mu? He?
Hmm.
Hemen bakkala gidip geliyorum.
İşte böyle bak. Hadi kanka sen git bakkala gel.
Su istiyor mu?
Ama arkadaşlar böyle bak, kuru kafa her zaman böyle yapmaya devam edecek. Ben her yayınımda bunun peşini bırakmayacağım. Çok pis sövdüm. Yayınımda bunun peşini bırakmayacağım. Bir tek tek PES videosu çekeceğim arkadaşlar. Başka video çekmem. Size söyleyeyim yani. Hani çekerim de öyle adil çekerim. Birkaç tane güzel oyun buldum. O da artık 10.000 abonede geldim mi onları söylerim. Hem de çok güzel oyun, çok rahatlatıyor hem. Nereye gidiyorsun? Bakmasana ya. Tövbe tövbe ya, şimdi söyleyeceğim. Alperen de mal mal bakınıyor. Ah bak arkadaşlar şu Süper Lig'in Vinicius çıkartamam, belki çıkartır mıyım bilmiyorum da. Birkaç kere deneyeceğim, çıkarsa koyacağım onu. Benim takım da böyle yani, boş değil. 3081 kolektif gücü var. Alperen gelene kadar mikrofonu kapıyorum arkadaşlar. Geldi arkadaşlar.
Canlı yayında benim arkamdan konuşmuşum. Konuşuyor.
Hadi lan be.
Evet.
Ne bakıyorsun dedim ya ben.
Arkadaş dinliyordu beni.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik. Alperen kanka geldi.
Çutur çutur.
Şu Ezi'nin bir hesabına bakalım mı kanka?
Bak bana.
Bakın arkadaşlar. Ezi'nin hesabı.
Benimki kaçtı lan?
Alperen'in bile o kuru kafaya gene Alperen'den yüksek olsa bile Alperen'e ben çok iyi bir kaleci aldım. Kursta. Kurta mı? Korta. Korta mı ne?
Oraya.
Kanka senin Lewandowski falan o Mbappe'yi şey yapalım. O Fransa'dan gelen Mbappe'yi çıkart. Aa sana çıkmıştı. Tamam kanka dur. Sana Mbappe çıktı ya Fransa'dan. Eve gittim mi onu 101'lik yapalım.
Lan 100, o ay kanka o 99'luk oluyor.
Hayır.
Kanka. Kankacığım beni bir dinler misin? O paketten çıktığında 101'lik oluyor.
Gel.
Ben onu satın aldım. 99'luk oluyor.
Al bu.
Tamam. O bana paketten çıkmadı ki.
Çıktı kanka, yalan yapma.
Kanka
Evde ben sen
tamam da o 101'lik olmadı. Şu, kanka onun 101'lik paketi var.
Tamam kanka sen benden iyi biliyorsun.
Kanka bak gidince bakarız.
Tamam yapacağım lan. Yapacağım oğlum. Gör.
Hadi gidelim.
Dur bekle. Daha şu şeyi de yapacağız ya.
Tamam işte.
Ya dur be kanka dur. Şu bir tane şey vardı. Neredeydi o? Türk Kahramanlar Kampanyası Vakfı. Ya ben nerede bulmuştum onu ya? Fransa yabancı ülke Türkiye vardı hatta. Altı black paket dur. Dur. Al kanka.
Ne?
Aa dur lan burası değilmiş ya. Neredeydi oğlum? Fransa paketi.
Ver.
Dur bir dakika. Al bak. Fransa paketi vardı.
Paketlerden bakıyorsun.
Orada paralı paket. Ben şu şey paketi alacağım arkadaşlar. 106'lık Messi.
Bunu. Sende ne kadar var ki? 10, 10 var.
Para yatıracağım oğlum. Hadi kanka bu da değil. Orada değil be kanka.
Kanka ben burada gördüm. Dur.
Ha dur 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 kanka ya. Dur arkadaşlar ya ne yaptık biz?
Hı.
Burada bir yerde mi çıkmıştı? Bir yerde çıkmıştı kanka ya. Unuttum, dur bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Mağaza görevler. Mağazada paketler, ekstradan görevler.
Ya pislik yapma şimdi döverim ben.
Komik şeysin.
6, 24. dakikaya gelmiş bulunmaktayız. Oyuncu Eren ailesi. <laughs> He dur kanka, birisini dövecek. Lan sen sağ ol yeter ki. Döveriz oğlum ya. Ayı ne olacak ayıdan? Bizim dövecek. Full yağ ya. O ne öyle? O ne? Full yağsı var. Adam göbeğe. Bir baksak acaba şok oluruz. İçinde domuz mu var? İnek mi var? Neymiş bu kadar ya? Merak ediyorum arkadaşlar. Acaba içinde bebek mi var? <laughs> Çok komik kanka, gülsene. Nasıl canlı yayında dalga geçiyoruz ama arkadaşlar yani ben hiç böyle haksız bulsanız da ben geçerim. Çünkü geçenki söylediklerini bir baksanız sizin ağzınız aa o yapar. E ben de söyleyeyim tabii, ben de boş kalmam değil mi? Ama hiç böyle Efe'yi o kuru kafayı büyüdüğüne çok pis döverler. O kadar diyorum.
Yağmur yağıyor.
Dur ben de Vinicius alırım, yüzlük yaparım paketten ama. Neyse boşver. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Birisini dövmeye çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.